Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı başarılı oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan kamera arkasında da çok samimi fotoğraflar çektiriyor ve Instagram hesaplarından paylaşıyorlar. Bakalım aşk mı yaşıyorlar? Hala kendilerinden bir cevap gelmedi. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.